Fazıl Say'dan duymuştum. Devletlerin büyük evlatları olur diye. Bazı. Haldun abi Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük evlatlarından biriydi. Huzur içinde uyusun. Özür dilerim, okuyarak devam edeceğim. Haldun abi çoğunuzun bildiği gibi çocuk yaşlarında bir dergide Afife Jale'nin hikayesini ilk kez okuduğunda onu en çok sarsan şey şu olmuş. Nasıl olur da bu kadından, insandan, bu insanın cesaretinden kimsenin haberi olmaz? Bu soru bir gençlik hayali olarak kalmış bir süre sonra 1974 yılında Unutulanlar belgeseliyle başlayıp sonrası Yapı Kredi'ye uzanan bir yolda bu hayal, bu vizyon hayata taşındı Haldun abiyle. Afife Tiyatro Ödülleri'ni hayatının büyük zorluklar altında yaşamış olan Afife Jale'nin kararlılığından esinlenerek planladı. Amacı tiyatronun hem bugününe hem geleceğine sahip çıkmaktı. Oyuncusuna, özveriyle çalışan, zorluklarla yaşayan tiyatroculara, ışıkçılara, yönetmenlere, bestecilere yalnız olmadıklarını hatırlatmak, onları eğlenceli bir geceyle ümit vererek, neşeyle kutlayıp onurlandırmaktı. Çünkü Haldun Hoca için tiyatro büyük bir ciddiyetle yapılması gereken bir işti ama hiçbir zaman eğlencesiz olmamalıydı. Her yaptığı işi de hocam hiçbir şeyi eğlencesiz yapmak istemezdi. Her yaptığı işi de paylaşmak en büyük özelliğiydi. O yüzden ne kadar paylaşımcı olursa yaptığı iş, mutluluğu o kadar artardı. Afife Tiyatro Ödülleri yıllar içinde onun bu vizyonuyla bir sonuç listesi olmaktan çıktı. Özellikle genç ekipler için ödül alabilirsek bu tiyatroyu sürdürebiliriz, salonlarımızı doldurabiliriz diyebilmenin imkanına dönüştü. Tanınırlık kazandıran, hayal kurmaya cesaret veren bir motivasyon kaynağı oldu. Etrafındakilere ve özellikle gençlere, biraz önce de söylendiği, umut aşılamak her zaman önceliğiydi Haldun abinin. Bu ödüller nedeniyle çok da eleştirildik. 28 yıl boyunca kime verildi, kime verilmedi tartışmalarında pek çok saldırıya maruz kaldık. Ama açıkçası Haldun Hoca bu gürültülere hiç de kulak asmadı. Ömrü spotlar altında geçmiş biri olarak yıpratılmaya alışıktı. Hocayı anlatan en önemli sözlerden birisi yaparsın şekerim haricinde biz işimize bakalım şekerim demekti. Benim ondan sıkça duyduğum ve kendi yaşamımda da bir düstur edindiğim bu cümle belki ilk başta bir rahatlık cümlesi gibi gelebiliyor ama hiç de öyle değildi. İşimize bakalım şekerim bir sorumluluk cümlesiydi.
Biz çalışmaya devam etmeliyiz demekti. Hocamın en etkileyici yönlerinden biri de buydu. Bugünü değil, hep yarını düşünmesi. Bizlere de bulaştırdı. Onu nasıl uğurlayacağımızı konuşurken bile bugünü değil, sonrasını düşündüğümüzü fark ediyorum birkaç gündür. Şimdiden Team Afife olarak Afife Tiyatro Ödülleri töreninde onu nasıl anacağımızı, imzası olan işleri nasıl yaşatacağımızı, üstümüzde üzüntümüzü atlatıp onu nasıl gururlandıracağımızı, bıraktığı bayrağı nasıl taşıyacağımızı konuşuyoruz. Haldun abi, seni yarına bakmayı öğrenmiş insanlar olarak uğurluyoruz hocam. Sayende oldu bu. Can dostun İsmet Ay'ın söylediği gibi üzerine yıldızlar yağsın, belli ki yağıyor, bizi aydınlatmaya devam ediyorsun hala. Tüm Afife ekibi adına emanetin üstümüzde. Rahat uyu Haldun abi.